Merhabalar efendim. Ben Muhammed Mavuş. Bugün Kadışehri ile Kilise Köyü'nün arasında bulunan çok önemli bir mevkideyiz efendim. Bugün Çalıtepe'deyiz efendim. Çalıtepe gerek Kadışehri gerekse Kilise Köyü ve bölge halkı tarafından herkesin bildiği ve manevi değerinin de olduğu bir tepedir efendim. Bu tepenin bir diğer önemi de şudur. Sultan Alparslan Anadolu'nun Türkleşmesinde özellikle Gümüştekin Ahmet Gazi'ye Tokat ve çevresinin fethiyle görevlendirme vermiş. Gümüştekin Ahmet Gazi ve alpları öncelikle Tokat'ı ve diğer ilçelerini, sonrasında yine Sulusaray istikametinden gelerek Ermelik Kalesi'ne, akabinde Ermelik Kalesi'nden sonra Akçakale'yi, Akçakale'den sonra Kadışehri merkezde bulunan herkesin bildiği Kala denen tepeyi, o dönemde Ermeni ve Rumların hakimiyetinde olan Bizans Kalesi'ni, sonrasında yine Kilise Köyü bölgesindeki gayrimüslim halkın e, cephe ve siper olarak tuttukları Çalıtepe'yi fethetmişler efendim. Bununla birlikte o dönemde harpte, çatışmada şehit olan gazilerin buraya defni var ve yine Ermelik, Akçakale ve Kadışehri Kalesi'nde de defni vardır efendim. O yüzden şehit kanı dökülen ve fetih kılıç hakkı olan bir yer olması hasebiyle ve şühedanın kabrinin burada bulunması sebebiyle Çalıtepe geçmişten günümüze kadar düzenli olarak halk arasında hürmet görmüş, halk arasında düzenli olarak dua yeri, mesken yeri olmuştur efendim. Bunun en büyük sebebi şüheda kabirlerinin gelerek ziyaret edilmesi, özellikle halkımız arasında da yağmur duası ve çeşitli şükür açısından yapılan bir takım ibadetlerin de burada yapılmasının en büyük sebebi budur efendim. Efendim, son dönemde ise buraya son olarak Hamza Baba defnedilmiş. Hamza Baba'dan sonra birkaç kişi daha defnedilmiş efendim. Ee, bu tepe gerek Kadışehri bölgesinde gerek Kilise Köyü'nde hakim bir tepedir. Yine baktığımız üzere karşı tepelere gerekse Kilise Köyü ve aşağıdan gelen herhangi bir düşmanı vesaireyi, saldırıyı önceden gözlemlemek amacıyla önemli bir tepe efendim Çalıtepe.
Ecdat buraları yüzlerce yıl ziyaret etmiş ve buralarda mesken tutmuş, buraları korumuş. Bizlere de düşen buraları inşallah tekrardan sahiplenmek, yine ecdadın koruduğu gibi korumak efendim. Buraları fetheden ecdadımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.